Evet efendim, şu anda da yanımızda Ordu Basın Kuruluşları Başkanı Sefai Uzunyurt abimiz ve e, Kanal otuz dördün başkanı olan e, Adil Koçalan abimiz buradalar. Kendilerinden de birer cümle almak istiyoruz.
Çamaş. Ee, bugün e, güzel bir etkinlik vardı.
Hocam neler söyleyeceksiniz?
Daha doğrusu İstanbul'daki Ordulular buluşması vardı. Ee, AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla Eyüp Belediye Başkanı Ordulularla buluşarak görüşlerini anlattılar, dinlediler. Ordulardan oy istediler. Ordular da bunları dinledi. Kendilerine göre karar, karar verecekler. Sandığa gittiğinde artık kime e, akılları yatıyorsa ona oy verecekler. Ama etkinlik güzeldi. Düzenleyenlere, katılanlara biz Ordulu olarak teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Adil Hocam sizle devam edelim.
Bak, genç mi
Merhabalar.
Merhabalar.
zannettiniz ki?
Bu akşam gerçekten bir ordu burada. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, adayı Sayın e, Murat Kurum'un ordu buluşmasında bir aradayız. Eyüp Sultan Belediye Başkanımız Deniz Köken'in misafirliğinde. Çok güzel bir buluşma. Gerçekten ordu burada. Ee, orduları bir arada görmek çok güzel bir duygu. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet efendim, sevgili Deniz Köken'in e, Ordulular Buluşması etkinliğindeydik. Gelen ayak e, gelen herkesin ayaklarına sağlık diyoruz. Bu akşam da bizden bu kadar.